Devam. Devam mı? Tamam mı, devam mı?
Devam. <laughs>
Mert Ramazan Demir Yalı Çapkını ile devam ediyoruz.
Ha. Gönlümüzün.
İstediğimiz şekilde aslında kıvama gelmiş. Burada defalarca kere onun muhabirlerle olan dışarıdaki röportajlarındaki tutumunu eleştirdik. Çok teşekkür ederiz.
Gördün mü?
Harikasın. Tüm güler yüzünle, sempatikliğinle vermiş olduğun cevaplar çok hoşumuza gitti.
Gördün mü?
O görüntüler gelsin izleyelim. Herkes görsün.
Mert Ramazan ve Afra Saraçoğlu'nun aşkları dolu dizgin devam ediyor. Yalı Çapkını'nın yıldızı ilişkisi hakkında neler söyledi?
Seviyoruz. Kopamıyoruz.
Evlilik yakın mı?
Bakacağız.
Mert Ramazan'ın sevgilisi Afra için sürprizi ne?
Sürpriz.
Ünlü oyuncu neyden vazgeçemiyor? Yalı Çapkını dizisiyle yıldızları parlayan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir dizi yayınlandığından beri gündemden düşmüyor. Seyran ve Ferit'in uyumu izleyiciye geçmiş, ikilinin arasındaki aşk iddiaları ilk sezonda duyulmuştu. Fakat dizi dışında Afra ve Mert'i bir arada göremeyenler neden görüntü vermediklerini merak ederken dizinin yapımcısının birlikte görülmelerini yasakladığı öğrenilmişti. Aşklarını gözlerden uzak bir şekilde sezon boyunca devam ettirmişlerdi. Dizi sezon finaline girince olay görüntüler böyle ifşa olmuştu. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir sezon bitince tatile çıkmış, denizde yakın halleri kameralara yakalanmıştı. Aşkları belgelenen çift yurt dışı tatiline çıkmış, sosyal medyaya Afra Saraçoğlu'ndan peş peşe tatil kareleri gelmişti. Tatil dönüşü ikilinin ayrıldığı öğrenilmişti. Fakat bu ilişkide ikiliyi bir arada gerçek hayatta görmesek de sürekli barışma ve ayrılık haberleri duyduk. Daha sonra havaalanında gördüğümüz Mert Ramazan Demir aşk iddialarını yanıtsız bırakmıştı.
Bu konuyla alakalı, hani aşkla alakalı bir şey söylersen.
Afra Saraçoğlu da geçtiğimiz aylarda doğum günü partisinde Mert Ramazan Demir'le ilişkilerindeki belirsizliğe son noktayı koymuştu.
Sadece iş arkadaşıyız. Özel birlikteliğimiz yok. Bu kadar.
Ayrı barış hikayeleriyle gündemi saran çiftten Ferit karakteriyle ünlenen Mert Ramazan Demir'in artık kameralara konuşmaması dikkatleri çekmişti.
İyi geceler dostlar.
2-3 kelime alsaydık, diziden bahsetseydik.
2-3 kelime.
Afra Hanım'dan bahsetseydik.
Hadi görüşürüz.
İlişki nasıl gidiyor? Konuşalım çok ufak.
Olaylar böyle devam ederken Mert Ramazan Demir yine yakalandı. Fakat oyuncu söylemezsem olmaz'a kulak vermiş gibi.
Acaba Mert'i bir sonraki ilişkisi için konuşacak mıyız acaba Yağmur bu arada?
Yani, Yazık günah değil mi?
Bu dizi bittikten sonra.
Bu kez keyfi yerinde, yüzünde gülücükler saçıyor. Cihangir'den taşındığı söylenen oyuncunun keyifli halleri şaşırtmıyor değil.
Neler yapıyorsunuz? Taşındınız buradan.
Ha?
Taşındınız.
Taşındık valla.
Mert Ramazan Demir neyden kopamıyor?
Cihangir'i seviyoruz.
Kopamıyoruz.
Oyuncuya Afra Saraçoğlu'ya tatil planları sorulunca gerçekler ortaya çıkıyor.
Bakacağız. Sürpriz. Sürpriz.
Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu'yla tatil planını sürpriz demesi aşkın devam ettiğini böyle kanıtlıyor. Evlilik yakın mı? Mert Ramazan Demir'e sevgilisi Afra Saraçoğlu'yla evlilik sorulunca bakın ne diyor?
Görüşürüz abi.
Güzel de bir ilişkiniz var. Daha da ilerletmeyi düşünüyor musunuz?
Eyvallah. Eyvallah.
Ciddi bir sürece girecek mi?
Falan.
Oyuncuya yoğun ilgi. Geçtiğimiz haftalarda kameraları görünce suratı düşen Mert Ramazan Demir bu sefer pek samimi. Hayranlarından gelen fotoğraf isteğini kırmıyor. Yalı Çapkını devam edecek mi? Diziyle ilgili düşüncesini söyleyen oyuncu keyifli bir şekilde basın mensuplarının yanından ayrıldı.
Devam edecek mi?
Her şey yolunda. Bakacağız vallahi, sürpriz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Abi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Eyvallah sen de.
Allah'a emanet.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mert Ramazan Demir'in keyifli halleri Afra Saraçoğlu ile olan ilişkisinden dolayı mı diye düşündürmüyor değil bize. Ünlü çiftten bu yazda olay bir poz gelir mi sizce? Mert Ramazan Demir ve Afra'nın ilişkisi nereye gidiyor? İkiliye ufukta evlilik görünüyor mu? Şimdi sözü yorumcularımıza bırakıyoruz.
Vallahi tüm sempatikliğiyle ve yakışıklılığıyla Mert Demir.
Aslında Mert Demir, Ramazan aslında çok sempatik bir çocuk çünkü.
Mert Ramazan Demir. Kesinlikle.
Evet, dizide de çok sempatik.
Aşırı tatlı bir çocuk.
Ay dizide artık devamlı bağırıyor dizide.
Aşırı. Ama bir antipatikliği vardı mikrofon gördüğü zaman.
Yok o rolü ama yok. Rolü öyle yazmışlar.
Devamlı bağırıyor.
Ama ilk başlarda böyle değildi. Ay bir yalı çapkını, bir tatlı.
Evet, çok tatlıydı. Evet, evet.
O şimdi buradaki röportajında bakacağız. Sürpriz yapıyor ya.
He.
Bakacağız denmez bu arada. Bak sen de oyuncusun, diksiyon dersi almışsın, bakacağız. Gelecek yok, gelecek. Bakacağız nedir ya? Benim kulaklarım tırmalandı.
Ama şey sempatiklik yapıyor orada.
Aşkım ben kabul etmiyorum bir oyuncunu.
Mesela şey yapıyor sürprizli. Sürpriz.
Tamam bakacağız olmaz ama.
Bakacağız. O yüzden sempatikliğinden.
Şimdi Afra'ya, şimdi fanlar dünden beri ağlıyor.
Ne diye?
Niye? Evlilik sorusu geldi ve eyvallah dedi.
Ha?
Şimdi sen Afra'yı bu kadar seviyorsan, Afra'yla aynı evde yaşıyorsan, evlilik sorusu geldiği zaman
Afra'yı en yakın arkadaşından çalıyorsan bazı bedeller de ödeyiver lütfen.
oo evet iyi bir yerden yakaladı ama Afra'nın da burada çok suçu var.
Yani tabii ki.
Çünkü biz bir görüntü gördük. Afra'nın eli Mert'e uzanıyordu. Orada hemen dedi ki aa bunların aralarında bir şey var.
Bir şey değil mi? Öbür çocuk bin kat daha karizmatik.
O asil bir çocuk.
Bak bir şey değil mi? O Kızıl Goncalar'da yani adamın oyunculuğuna aşık oldum.
Asil bir çocuk.
Evet, küllerinden doğdu.
O ya böyle bir şey olamaz çocuklar.
Bu aşk haberleri, bu yani üçlü Bermuda üçgeni muhabbetinde birazcık böyle dibe çökmüştü.
Evet.
Ama bu Kızıl Goncalar'daki rolüyle birlikte inanılmaz.
Seyrediyor musun Kızıl Gonca? Süper. Devam et. Çok özür dilerim.
Kızıl Goncalar da sezon finali yaptı.
Estağfurullah.
Evet.
Erken yaptılar.
Cihangir'de sürekli bu arada Mert Ramazan Demir.
Eski evi oradaydı.
Eski evi mi yoksa bekar evini kapatmadı mı? Ben çok emin değilim Afra ile aynı evde yaşadığına dair.
Ha, bak güzel bir mantık. Olabilir.
Bak şimdi aralarında asla bir şey yok demiyorum. Çünkü öpüşme videoları bende var.
Güzel.
Size göstereyim.
Niye vermiyoruz? Verelim.
Neyin öpüşme videoları var?
Ama çok oldu. 6 ay 5 ay
<laughs> He.
Kimin öpüşme?
oldu. Öpüşme Afra ile. Şimdi bunlar bir ayrıldılar ya.
Evet.
Yalı Çapkını reytingleri yerle bir oldu.
Şu anda da yerle bir.
Sonra yine yerle bir. Topu artık bitti zaten. Sonra Afra çıktı dedi ki bana Mert'i sormayın dedi. Bana Mert'i sormayın dedi.
Tamam.
Yapımcımla da konuştum, bana sormayın dedi. Sonrasında tekrardan barıştılar. Ama nasıl barıştılar? Bana bir görüntü geldi. Bir lansmanda deli gibi öpüşüyorlar bunlar. Hemen yayınladık sosyal medyada. Sonra anladık ki barışmışlar. Tekrardan bu sefer aynı evde yaşamaya karar verdiler. Kim yapıyor bana orada?
Evet.
Ya Bilal Bey.
Bilal Bey diyor ki bu bilgileri nasıl biliyor diyor.
Bak Bilal Bey.
Evet, sen de anlat. Bilal Bey'i boş ver.
Ama oradan bana şey yapıyor.
O olsun işte.
Sen dikkatini dağıtma. Heh.
<laughs>
Sonra öpüşme görüntüleri var.
Öpüşme videoları geldi.
Sosyal medyadan paylaştık.
Paylaştık bunları. Sonra barışıklarını anladık.
Evet.
Gizli gizli bunlar tekrardan görüşmeye başlamışlar.
Sonra aynı eve taşındılar.
Sonra evine hırsız girmiş, bir şeyler olmuş. Mert evime gel dedi. Tekrardan aynı evde yaşadıkları bize bilgi olarak geldi. Bu adam niye sürekli Cihangir'de? Bu arada bütün çapkını nerede yapıyordu biliyor musunuz?
Mahallesi orası. Cihangir'de mi?
Yes.
Tabii canım, çünkü large bir ortamlar, işte alkollü ortamlar bilmem ne.
Yeah, aynen öyle. Cihangir'i ayıramıyoruz. Sen aynı evde yaşıyorsan ben Yağmur Çevik değilim.
Ha, sen aynı evde yaşadıklarına da inanmıyorsun.
Ara ara uğruyor, o kadar.
Mert Ramazan Demir'in Cihangir'deki bekar evini de kapatmadığını düşünüyorsun.
Düşünmüyorum. Ha, apartmandan bilgi gelir.
Bana da bunların ilişkisi, aşkları da geçmiyor bir kere.
Ha, o da PR ilişkisi gibi mi geliyor?
Bana asla geçmiyor bunların aşkı.
Yani şöyle mi acaba? İlk başta aşk yaşıyorlardı, sonra araya kara kedi girdi. Ondan sonra bunlar ayrıldılar.
Sonra da profesyonellik olarak da aynen.
Sonra da baktılar Yalı Çapkını dizisi devam edene kadar dediler ki siz yine sevgili Mod 10 devam edin dediler.
Aynen.
Dizinin yapımcıları olur, menajerleri olur.
Aynen.
Etkilenmesin kimse çünkü sizi çift olarak çok seviyorlar dizide.
Evet.
Seyran'la Ferit normal hayatlarınızda da Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu lütfen sevgili rollerinizi oynayın mı?
Çünkü çok agresif bir fan kitlesi var. Dolayısıyla menajerler ve yapımcılar öyle bir şey telkininde bulunmuş olabilir.
Doğru.
Nokta nokta nokta.
Tamam.
Şimdi reklam zamanımız geldiği için aslında bu güzel bir konuydu.
Tabii ki. Tamam.
Birazcık reklama gidelim, sonra bu konuyu konuşmaya devam edelim. Sizin de Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu arasındaki o ilişki size geçiyor mu geçmiyor mu?
Geç, evet.
Yoksa sadece dizideki o reytingler uğruna aralarındaki ilişki mi devam ediyor, PR ilişkisi gibi? Bir yazın bize, reklama gidelim. Hadi okuyalım, aldık telefonları.